31 yıl sonra tekrar Bingöl'deyim. Genç bir öğretmen adayı olarak 1994 24 Eylül günü buradan ilk defa geçtim. Yaklaşık bir yıl önce burada 33 askerimiz karanlık güçler tarafından şehit edilmişti. Bana tayinim çıktığı zaman Bingöl'e gelme, çünkü Bingöl'de terör olduğunu söylemişlerdi. Fakat idealist bir Türk öğretmeni olarak buraya geldim ve ilk görevlerimi burada başlattım. 31 yıl geçmiş. Çok şey değişmiş. Çok duygulandım açıkçası. Çünkü o 1993 Mayıs ayında Türkiye'yi bölmeye çalışan PKK terörü ve onun arkasındaki İsrail ve Amerika ve büyük güçler masum askerlerimizi şehit etmişti. Çok kötü günlerdi. O günlere tekrar geri dönmemek için bu ülkemize sahip çıkmalıyız. Ülkemizi severek, yücelterek, kalkındırarak ebedi bir Türk yurdu haline getirmemiz gerekiyor. Hepinize buradan mutluluklar diliyorum. Sağlıklı, sağlıklı günler diliyorum.